Herkese selamlar. Evet, bu videomuzda sizlerle birlikte Dodensha markasının yeni ürünü olan akıllı cüzdanın incelemesiyle karşınızdayım. Evet, yine biliyorsunuz ki bir önceki videomuzda sizlerle birlikte karbon fiber tasarımlı olan bu akıllı cüzdanı incelemiştik ve RFID teknolojisine sahip olduğunu da belirtmek istiyorum. Yani temassız bir durumlarda kesinlikle kendisini kapatıyor ve görmüş olduğunuz gibi de %100 bir deri şeklinde bizlere geliyor. Kutulama anlamında ise oldukça başarılı ve premium bir kutulama ile bizlere geliyor. Ve görmüş olduğunuz gibi sizler de aşağı bırakmış olduğum linkler üzerinden Dodensha'nın kendi web sitesine gidebilir ve diğer ürünlerine de göz atabilirsiniz. Evet, ürünü kutusundan çıkarttım ve bu sefer tercih etmiş olduğum renk ise siyah renginde bizlere geliyor. Görmüş olduğunuz gibi yine sizlere bahsetmiş olduğum gibi tasarım anlamında biraz farklı da gidilmiş durumda. Hemen ürünü kutusundan kaldıracağım ve kutumuzu kenara aldıktan sonra %100 bir deri şeklinde geliyor ki zaten yine ekran görüntüsünden de kendisini belli ediyordur. Tasarım anlamında ise yine çıt çıtlı bir mekanizma gidilmiş durumda ve yine görmüş olduğunuz gibi alışık olmuş olduğumuz kaydırmalı ve yeni nesil olan kartlığımız da yine burada bizlere sunuluyor. Tekrar kapattığım zaman ise evet, kalınlığı tam anlamıyla neredeyse 1,5 parmak kalınlığında. Ekstra olarak arka tarafında bulunan bir yine bozuk para koyma bölümümüz bulunuyor. Tabii ki de buraya bozuk para haricinde de yine resim vesaire de koyabilirsiniz. Hemen burayı kapattığımız zaman ise ekstra olarak herhangi bir şey gözükmüyor. Yine buradan kartlarınızı aktif bir şekilde çıkartıp koyabiliyorsunuz. Ama tabii ki de bunu kapağını kaldırarak yapmanız lazım. Yine görmüş olduğunuz gibi bunları da ayarladıktan sonra hemen iç tarafına geçmek istiyorum. Ekstra olarak bir kartlık bölmesi ve fileli bir resim ve herhangi bir şekilde kimlik koyabileceğiniz bir alan ve bir kartlık bölmesi daha bizlere burada yer alıyor. Dodensha markasının kendi burada damgalamasını görebilirsiniz. Ve son olarak da para koyma bölümümüz burası arkadaşlar. Paraları tam olarak buraya koyuyoruz ve iç tarafa da görmüş olduğunuz gibi sıkıştırıyoruz. Ve kapattığımız zaman ise tam olarak görüntüsü bu şekilde oluyor. Evet, herhangi bir şekilde pantolon cebine ve elde tuttuğunuz zaman küçüklüğünü zaten sizler görebilirsiniz. Çok kolay bir şekilde yine her yere sığabilecek bir boyutta. Ekstra olarak ekrana sizler için boyutlarını getireceğim ve bizler buradan görmüş olduğunuz gibi diğer kartlıkları da seçebiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kart mekanizmamız tam olarak bu şekilde çalışıyor. Yani içerisinde birden fazla kart attığınız zaman kesinlikle sorunsuz bir şekilde yine bu kaydırak mekanizması kartları yukarıya çıkartıyor. Ve ekstra olarak da herhangi bir şekilde düşme vesaire tabii ki de yapmıyor. Çünkü içerisinde bulunan kauçuk mekanizma sayesinde evet görmüş olduğunuz gibi kartları sıkıyor ve mekanizmaya bastığınız zaman ise otomatik olarak yine kartınızı dışarıya çıkartmış oluyor. Yine dediğim gibi sizler de Dodensha markasının kendi web sitesine gidebilir ve diğer ürünlerine de göz atabilirsiniz. Yine bir diğer olarak yakından bakacak olursak da evet yine dediğim gibi sadece kartlık olarak da satılan modelleri bulunuyor bu cüzdanın. Ama şu an için benim tercih etmiş olduğum yine renk anlamında ve görüntü anlamında bu cüzdan olacaktır. İki cüzdanı karşılaştıracak olursak da yine kullanmış olduğum karbon fiber ve ekstra olarak yeni almış olduğum sadece siyah deri görünümünde bu cüzdanı Yine sizler tasarım anlamını görüntüleyebiliyorsunuz ve farklılıklar anlamında ise çok da bir farklılık bulunduğunu söyleyemem. Görmüş olduğunuz gibi tamamen tasarımlar aynı. Sadece tek fark buradaki ekstra kapak olmuş ki benim kullanmış olduğumda mıknatıslı bir kapak bulunuyor. Hemen bu cüzdanı kenara aldıktan sonra yine dediğim gibi bu cüzdanın da carbon fiber renginin bulunduğunu söylemek istiyorum. Evet, yavaş yavaş videomuzun sonuna gelecek olursak da umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugün sizlerle birlikte Dodensha markasının yeni ürünü olan bu RFID teknolojili akıllı cüzdanı incelemiş olduk. Kendinize bakın, hepinize görüşmek dileğiyle.